Türkiye bir tırmanışta. Türkiye adeta bir uçuşun içerisinde. İnşallah Ay'a gidiyoruz. Ben ekonomistim. Ekonomide sıkıntı var. Yok. Soğan da soğan, patates de patates. Nasıl fiyatlar nasıl onu söyleyeyim. Uygun değil mi? Ha. Varsın gidiyorlarsa gitsinler. Siz eğitim, öğretim mimarı mısınız? Çapulcu olarak dolaşanlar mısınız? Diyorlar ki işsizlik var. Ne işsizliği ya? Çok. İmar barışıyla vatandaşımızın sorununu çözdük. Hiçbir afetin ardından nerede bu devlet sesleri yükselmiyor. Ve ahlaksız, ve namussuz, ve adi. Ah ah, nereden nereye, ne oldum deme, ne olacağım de.
Görüntüler yapay zekanın, yaşananlar tek aklın ürünü.